Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videomda size Roblox yeni gelen bir tane 2 gün ile sınırlı olan bir tane eşyamız var. Bu videomda sizlere bu eşyayı almayı göstereceğim. Videomuza geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim. O zaman şimdi hemen başlayalım. Buradan hemen Roblox'u açıyoruz şekilde ve buradan ne yapıyoruz arkadaşlar? Nars Color Quest oyunumuza gireceğiz. Nars Color Quest yazıyorum arkadaşlar. Zaten buradan çıktı, görüyorsunuz. Buradaki oyunumuzu şöyle açıyoruz. Buradan oyunumuza gireceğiz arkadaşlar. Şöyle hemen oyunumuz açılsın. Bu arada ben daha yeni kalktım. Telefon bildirimlerinden yeni eventin geldiğini gördüm. Ben de hemen videosunu çekeyim dedim. O yüzden hemen kalkıp çekiyorum. Yeni kalktığım için sesim biraz daha kalın yani. <laughs> Ondan dolayı garip gelebilir sesim. Evet, hemen oyunumuza girdik. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu tür videonun devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Yani like atarsanız bir şey kaybetmezsiniz. Şimdi ne yapacağız? Buradan bir yere kod yazacağız. Bakın sol tarafta rewards var. Şuradaki hediye paketine tıklıyorsunuz. Buradan promo codes kısmına geliyorsunuz ve buraya Nars 2022 yazıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde bunu buraya yazıyorsunuz ve bu şekilde kodumuz redeem oldu görmüş olduğunuz gibi ve eşyamızı da bu şekilde aldık. Şuradan günlük ödül de alalım arkadaşlar. Evet, eşyamızı bu kadar basit bir şekilde aldık. Buraya geliyorsunuz, bakın promo code kısmına, buraya Nars 2022 yazıyorsunuz şu şekilde ve direkt eşyayı alabiliyorsunuz. Ben şöyle sizlere avatardan da eşyayı göstereyim. Bu eşya 2 gün ile sınırlı arkadaşlar. 2 gün içinde aldınız aldınız, yoksa bir daha alamayacaksınız. Haberiniz olsun. Bu yüzden videoyu arkadaşlarınıza gönderin. Onlar da bu eşyayı hemen alsınlar ki bedava eşyaya sahip olsunlar. Çünkü 2 gün ile sınırlı arkadaşlar. Dışarıdan köpek sesleri falan geliyor. Neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. 250 Robux arkadaşlar bu eşya normalde bedavaya almış olduk. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.